Ben Öyküm Değer, De Facto Satın Alma Direktörüyüm, tekstil mühendisiyim.
Bu yıl üçüncüsü düzenlenen Ne Üretmeliyiz zirvesi ile ilgili genel değerlendirmelerinizi alabilir miyiz?
Aslına bakarsanız ilk defa katıldım. En son Antalya küad Kongresi'ne katılmıştım, çok etkilendim. Dolayısıyla o etkilenmeden sonra dedim ki buraya da kesinlikle katılmalıyım. Çünkü çok dolu dolu cebim dolu dolu bilgilerle ayrılmıştım en son kongreden. O yüzden buraya da iki arada bir derede olsa gelmek istedim. Ee, çok mutluyum, çok değerli. Katılımcılar çok değerli. Öncelikle konuşmacılar çok değerli. Program çok titiz hazırlanıyor. Ee, ne diyebilirim başka? Gayet mutluyum.
iki bin yirmi altı yılı için sizce sektör hangi yönde yenilikler yaşayacak?
Aslına bakarsanız şöyle, konuşmamda da bundan biraz bahsettim. Ee, şöyle, kişiselleştirme çok önemli. Ee, bizim de De Facto olarak en büyük odağımız o bu arada. Kişiselleştirme yeni çağın e, en büyük donelerinden biri. O yüzden e, kişiselleştirme en büyük odak olacak diyorum. Yapay zeka kesinlikle konunun, konunun üzerine gidilmesi gereken bir konu. Yapay zekayla makyaj trendi belki araştırmaya başlayacak. Yapay, de, yapay zekadan biz bilgiler almaya başlayacağız. Ee, onun dışında ve sürdürülebilirlik diyorum. Çünkü doğa bizim için çok önemli. Dolayısıyla e, sürdürülebilir olan ürünlerin daha da popüler olacağını düşünüyorum.